Halis Bey bu çalıları ne için toplamışlar?
Bu çalları kış gününde, yağmurlu gün havalarda e, ateş yakmak için ısı, ısınma amacı buraya koymuşlar.
Isınma amacıyla.
Çobanların mı bu?
Çobanlar koymuş bunlar.
He çobanlar getirmiş.
Çobanlar koymuş.
Doğalda burası şey herhalde. Kaya mezarlığı mı? Ne buranın adı ne?
Bulunmuş olduğunuz mıntıkanın adı ne? Bu
Direkli mağarası derler.
Direkli Mağarası.
Direkli Mağarası.
Direkli mağarası derler buna.
Ha bak o ismi de önemli.
Evet, Direkli Mağara.
Direkli Mağarası.
Evet.
E, Direkli Mağarası bu mağaranın adı ne?
Şu
Yok şey önemli değil. Çünkü biz orada buluruz yani ne bileyim.
Aa bu direkli, dire, direkler nerede direkler?
şuralara bak kandil yapmışlar sanki oralarda.
Ha.
Burada direkler vardı ya.
Şuraların yerler kandil gibi sanki.
Esas direkli mağara ileride.
Fener e, neydi o bizim köyde kullandığımız zaman?
Heh. Asıl ben onu merak ediyorum yani.
Kandil.
İleride direkt mağara,
E, fanus, fanus söyle,
Kandil.
direkli mağara derler buraya.
kandil.
Ha, buraya Direkli Mağarası.
Ondan sonra
Veya o varsa mum.
Şuradan yürüyebilir miyiz?
mum işte baksana şuradaki şuradaki yapıya yukarıdaki.
Ha, yani, yani gerçekten de mağara.
Merak
Bu. Buralar niye açılık sen Allah Allah.